O videoyu mu?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye en saçma reklamları videosunu izliyoruz.
Evet, çantamızda var mı arkadaşlar?
Zeha Dur kardeşimi zinkini izliyoruz. Bakalım nasıl.
Ben de varım arkadaşlar. Çantamızda.
Bir numara geldi. Baklava.
Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz?
Abi ya.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmını damlana yapıştıracaksın.
Abicim, sanki bir şey var ya.
Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat.
Abi sen bence git bir baklavacı aç.
Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Mükemmel öğretiyorsun. <laughs> 2 numara. Koroplast. Lan ne oluyor? Çocuk oyuncak oynuyor.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Ha, ne oluyor? Hayır. Hayır çöp. Hayır çöp. Lan.
Çocuk.
Çocuk ormanın 99 gece Assassin klası oldu.
Oha, çöpü aldı. Çöpü suyunu aldı.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çocuk oha asasına dönüştü arkadaşlar.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
O da niye maviye boyadığını söyler misin?
Bora. En sevdiğim.
Ben
Canın acına döşeyelim abi. Senin acına döşeyelim abi.
Mavi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Aha adam düştü.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
İnşallah karaları da görürüm sizi.
Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Uç la uç. Sen baykuşsun.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru. Döşeyelim abi.
Döşemeyelim mi?
Bu ne? Ve son reklam.
Telefonu çok.
Acının şalgamı. En sevdiğim.
Aa, anladım.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Ne oldu dede?
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacı'nın şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Öğrenmesin.
Evet. Bunu içersen zehirlenirsin arkadaşlar.
İçtim Hacı'nın şalgamını, yerimde duramıyorum.
Ne diyorsun lan?
Oh, oh, kiridip tap tap, kiridip tap tap.
Bence çok iyi bir şalgam. Ben önceden içtim. Ben hacca gittim, onu içtim.
Oh, dünya varmış.
Arkadaşlar ya nasıl?
Ve Ahmet'e dönüştü.
Hacı'nın şalgamı. İçen bilir.
Arkadaşlar başka videolara bakıp geliyorum. Kardeşim.
Ana.
Arkadaşlar lütfen abone olun, like at lan.
Lan biri kanal fotoğrafı değiştirmiş.
Bak.
Lan Sıdı Koç değiştirmiş.
Sıdı Koç.
Ne yapıyor lan bu?
Abi Video açık.
Mal mıdır nedir lan bu?
Kapat bari.
Paran mı yok? O paranın amına koy. Keyfin mi yok? Kaçıranın amına koy. Sevgilin mi yok?
Durdursaydın videoyu.
Sadık senin ben çektiği videoyu var ya.
Koyabilirsiniz. Garantisini veriyorum.
Dünyanın amına koysaydım.
Abi videoyu açtım, durdur.
Dur. Abi tamam.
Yeter.
Bu size göstereceğim en otistik video.
Koronavirüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor musun? Elsa.
Bakalım başka ne var? Durun. Otizmini anlatan.
Lan videoyu ben durdur.
Dur.
Niye ama?
Buna. Ha bak bu güzel.
Öykü, bize karakterlerinden bir replik söyleyebilir misin?
Pomni de var ama çıkalım bundan. Samet Karataş sanki bir şey oluyor. Ay Samet Karataş diyorum. Samet Parlak dünyanın en ezik karakteri. Ben Minecraft, ben onu sevmiyorum.
Ne?
Ablamın yaptığı otistik video.
Ablam bu mu?
Ya Blackpink ne ya? Nefret ediyorum Blackpink'ten.
Video nerede?
Aha bak. Arkadaşlar şu yürüyüşü yapabiliyorum.
Arkadaş nasıl sakinleşti?
<laughs>
Arkadaşlar diyelim kafeye geldiniz ve arkadaşın sizi bu şekilde rahatsız ediyor. Kanka dur.
Arkadaşlar bu videoda onu yapabilirsek yaparım.
Özgüvenli bir şekilde sesini yansıtman gerekiyor. Bir tık. Örnek olarak. Yeter!
Arkadaki abla masum masum bak.
Bu kadar.
<laughs> Adam zaten çarpılmış.
Bunlar çok yok.
Bu ne? Dur şuna da bakın. Alzheimer abi bir anlık kardeşini hatırlıyor ve dünya 2 saniyeliğine güzelleşiyor.
Geldi benim terapi.
Bugün arkadaşlarımla buluşmak için dışarı çıkacağım. O yüzden beraber kombin yapıyoruz. Ama videoyu abim editliyor. Arkadaşlar şimdi hepimiz bunda hemfikiriz ki benim abim zorba.
Dur.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Ama ben tarzıma güvendiğim için abimin bu sefer beni zorbalayamayacağını düşünüyorum.
Abisini çok seviyorum ya.
Niye?
Aynen aynen.
Abin zorbalama işini iyi yapıyor.
Tamam şimdi bugün üstüme arkadaşlar şöyle lacivert bisiklet yaka basic bir tişörtüm var.
Bu ne oğlum?
Bunu giymeye karar verdim. Altıma da böyle rengindeki bu keten pantolonu giyeceğim.
Abi gülmekten ölüyorum. Şu kızın abisine.
Her neyse şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun paçası biraz
Biraz. Senin boyun 1 metre zaten.
ama artık yapacak bir şey yok.
O ne?
Yapacak.
İdare edeceğiz. Bir şey olmaz.
Ekran süremi arttırıyor abin.
Tamam ben bu ikisini giyip geliyorum.
Abi değil.
Ve geldim. Ayaküstü stil çevremle geçiş yaptım. Beğendiniz mi?
Vasatın üstü.
Kombinim bu şekilde oldu ama biraz sade oldu. O yüzden takılarla, kolyelerle, bilekliklerle bu kombini canlandıracağım.
Açelya kombin.
Hesabı abine mi versen artık?
Açelya mı? Bizim okuldaki Açelya.
Geldi benim Kerem.
Aynen öyle.
Abimin yaptığı benim asla anlam veremediğim hareketleri söylüyorum ama videoyu abim editliyor.
Abisi videoyu editlemeye devam etsin.
Abim TikTok mu abla?
Şimdi videoya başlamadan önce arkadaşlar abimin ne kadar zorba bir insan olduğunu
Abin TikTok. <laughs>
Yok yok yok, hayır hayır.
geçen editlediği videodan tekrardan böyle bir hatırlamış oldum.
Yo yo yo, hayır hayır.
İşte tam olarak bu yüzden de bu videoda olabildiğince mimiklerime
Ererane ne alaka? Adam çok TikTok izliyor.
ve jestlerime hakim olmaya çalışacağım. Tamam, şimdi başlıyorum. Birincisi abimin koridordan geçerken bana vurması. Arkadaşlar ben abimle her ne zaman koridorda karşılaşırsam sabah, öğle, akşam, gece hiç fark etmiyor.
7 dakika oldu.
Abim illaki bana şöyle geçerken bir tane vuruyor.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ve neden bunu yapıyor inanın bilmiyorum.
Vurmak lazım.
<laughs>
O önemli.
Yani kavgalı olsak da olmasak da, aramız iyi de olsa kötü de olsa illaki yani bu değişmiyor.
Vurmak taş değil.
Zeynep.
İllaki geçerken bana vuruyor. İkincisi abimin her şeyi bana fırlatarak vermesi. Ben gerçekten bir şey merak ediyorum arkadaşlar.
Aynı ben, aynı ben.
Dur.
Hadi bunu.
Çok fena bir şey anlattığı için sessiz yapıyor.
Üçüncüsü kendi kendine gülmesi.
Böyle.
Açıkçası bu olay gerçekten çok komik ve abim bu hareketine asla anlam veremiyor. Arkadaşlar bakın ben belki 500 defa abimin kendi kendine, yani böyle elinde telefon falan yok yani düpedüz kendi kendine gülerken yakalamışımdır.
İblis Cino'ya benziyor.
Sence ben deli miyim?
Ne alaka? Hayatta
<laughs> Çok kötü bir şey anlattığı için slime videosu koyuyor.
Dördüncüsü abimin en ufak bir çıtırtıda bile aniden uyanması.
<laughs>
Arkadaşlar normalde bu özellik annelerde olur ama bizde abimde var bu özellik.
Yani şu çıt bir Dubai çikolatası sesi çıkarsam uyanır mı?
Abim uyuyorken böyle atıyorum odasından bir şey alacağım böyle.
Ne?
Sessizce kapıyı açıyorum. Bir bakıyorum abim şöyle ne oldu ne var niye geldin odama filan diyor.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Ben mi demişim?
Beşincisi ve son olarak abimin
Abi 8 dakika
<laughs>
bana racon kesmesi.
olmuş zaten.
Dur dur.
Arkadaşlar benim abim kendini Polat Alemdar zannediyor. Her seferinde bana, her seferinde bana racon kesiyor.
Polat Alemdar.
Hatta keşke sadece bana racon kesse. Anneme de racon. Yani açıkçası bu videoda abi sana çok açık vermediğimi düşünüyorum. Yani umarım ben...
Yeter.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.
Bu kadar da bitti.
Bu.
Nedir?
Yağlama.
Muazzam bir ya. Ya. Ya ben bile yapamazsın ya. Oğlum ben niye bunu açtım? Abim sünnet oldu. Aha.
O 9 dakika olmuş.
Geldi benim dizi.
Konsere gidiyorum. Beraber hazırlanıyoruz. Video kimin editlediğini biliyorsunuz.
Yani.
Bu arada hazırlanırken abimin sevdiğim özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar.
Ha.
Abim deme abimiz.
Abim değil mi? Abimiz.
O zaman başlıyorum. Birincisi
Videoyu abi sevdiğim.
Konuş artık.
Konuş artık. Konuş artık.
Bunları izlerken odak sürem arttı.
Seni seviyorum de lan.
Emirhan CTN Büyücü Adası Mana. Nasıl Erter?
Abimin sevdiğim bir diğer özelliği.
Seni seviyorum de.
Tüm videolarını abin editleyebilir mi?
Evet. Editleyebilir ya. Mükremin ablaya benziyor.
Abinin ekran süresi 25 saat mi?
Diyeceksin.
Abimin sevdiğim bir özelliği daha var. O da şu.
Konuş artık. Videoyu abi editleyebilir. Ha, anladım olayı. Şimdi anladım.
Ne?
Abisinin de sevdiği özellik yok arkadaşlar. Abisinden nefret ediyor.
Abi 10 dakika olmuş video. Söyleyeyim.
Ne yapıyorsun lan?
11 dakika olacak.
Adam gülmekten ölüyor.
Poli bantlamada patladım.
<laughs>
Abi bir tane kız videoyu bozuyor, haberin olsun.
Yeter lan be. Abi
Arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Ve abimin sevdiğim dördüncü ve son özelliği.
Konuş artık.
Ne kadar komik.
Abisinin sevdiği özellik yok kardeşim.
Aslında video editlemesini istiyor.
Ve bunlar arkadaşlar abimin sevdiğim özellikleriydi.
Video editlemiyor.
Galiba abisini çok seviyor.
Bu arada ben de hazırım. Abi umarım bu video senin çok hoşuna gitmiştir.
Hayır.
Çok seviyorum arkadaşlar.
Çok hoşuna gitti. Polat Alemdar gibi.
Ben konsere gidiyorum. Görüşürüz.
Bu ne? Herkes küçükken onu izliyordur ya. Hı.
Anne kardeşim koltuğa çay döktü. Git ıslak mendili getir. Anne kardeşim kapıyı
Sleepy ıslak mendili.
Islak mendili getir. Anne kardeşim orayı düşürdü. Vay battı evim battı. Çabuk ıslak mendili getir. Anne kardeşim altına sıçtı. Vay evdeki bütün ıslak mendilleri getir. Evdeki bütün ıslak mendilleri getir.
Ne ıslak mendilmiş kardeşim ya? Islak mendil. Ev hanımlarının en iyi dostu. Canım benim ya.
Özellikle Sleepy.
Keseceğim bunun. Kesmeyeceksin.
Bunu göstermek
Hate be aslan abim gene yaptı
Of aslan.
yapacağını.
Aslan.
Evde bulduğum ilginç şeyleri inceliyoruz.
Yoksa bu kız çok cringe abi.
Videoyu da abim editliyor.
Yoruldum biliyor musun?
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey buldum. Gerçekten çok ağır.
Send him 2-3 years Dagestan and forget.
Bu arada bu bayağı eski bir şey. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Yazıcı kardeşim.
İkinci Murat mı abi?
Yazıcı desen değil. Telefon falan da var. Alo.
Alo.
<laughs> Görüntülü arabada kulağıma koymuşumdur.
Abimin odasına da girdim arkadaşlar.
Bu bir savaş
İlanıdır.
Böyle tasolar buldum.
Me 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 me.
Meme meme mi koyayım?
Dur.
Felipe Melo yazıyor üstünde. Bir de böyle bir şey buldum. Pedro Gomez yazıyor.
Adam eski günlerini hatırladı kardeşim.
Bu arada bu 10 yıllıkmış.
2015'te.
Sen 2015'te doğdun değil mi?
2015'ten kalma. Neden böyle bir şey sakladım bilmiyorum.
Abim
Bir de böyle misketler var.
Dur. Misket.
Arkadaşlar evde ne olduğu hakkında
Eski günlerim Sen bir
Oha lan. Bu ne lan? Onu babandan mı çaldın? Ne? Sonuna geldik. Ben banyo edeceğim şu an.
Ben de edeceğim arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Hadi amiyo amiyo.
Abin